Yine programımızda çok kıymetli bir konuğumuz olacak. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan bugün bizlerle birlikte. Sayın Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok şükür, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam, çok çok teşekkür ediyorum. Bugün Nevzat Tarhan'la neyi konuşacağız? Gelecekteki aileyi ya da gelecekte aile kalmak üzerine sohbet ediyor olacağız programımızda. Peki dilerseniz hocam şöyle başlayalım. Aile kurumu ya da aile kavramı dediğimizde ne anlamalıyız?
<clears throat> Tabii. Aile kurumu ve aile dediğimizde şöyle yorumlamak gerekiyor. Evlilik, eşleşme biyolojik ama evlilik kültürel. Bunu bilmek gerekir.
Evlilik kültürel diyorsunuz, evet.
Evlilik kültürel. Kültürel. Çünkü eşleşme diğer canlılarda da var, insanda da var. Sadece erotizmle ilgilidir. Ama evlilik kültüreldir. Çünkü evlilikte iki kişi bir araya geliyor. Bu iki kişi bir aile ortamı oluşturuyor. Yani aile nedir dediğimizde aile güven alanıdır.
Güven alanı diyorsunuz, evet.
Diye, tabii güven alanıdır. Yani ailenin güven alanı, çünkü sığınak gibidir aile.
Hı hı.
İnsanlar sosyal hayatta yaşıyorlar. İşte anne, baba, çocuk yaşıyorlar. Erkek işte ilk çağlarda avcı rolünde gidiyor. Dışarıdan avlayıp getiriyor. Anne de yani çocuklara yediriyor, içiriyor, besliyor, koruyor onları, büyütüyor. Yani dış gerçeklikte baba ilgili, iç gerçeklikte anne ilgili böyle bir ortam aile. Onun için medenileşmenin işareti daha önceleri böyle cilalı taş devrine geçiş gibi anlaşılıyordu. Şimdi bu sosyolojik gelişmelerden sonra medenileşmenin işareti komşu insanlarla sınır çit yapmak olarak kabul ediliyor.
Evet.
Yani çit yapabilmek medenileşmenin işareti, sosyal sınırları, hukuki sınırları, başkasının hakkını öğrenebilmeye başlıyor insan aileden sonra. Böyle başlıyor ve bunun medenileşmenin işareti sosyalleşmenin de sınırları belirlemek olarak özetleniyor. Aile de burada bir toplumun en küçük birimidir. Bir binanın yapı taşı neyse binayı taşıyan taşlar, toplumda taşıyan ailelerdir.
Evet.
Her aile küçültülmüş bir toplumdur. Her toplumda büyütülmüş bir ailedir diyebiliriz.
Peki hocam, sizin söylediğinizden ben devam edeceğim. Yani aslında aile toplumun hepimizin de bildiği gibi en temel birimi. Peki bu teknolojik değişimler, gelişimler, dünyadaki değişimler, bu yeni milenyum çağında aile nasıl değişiyor? Siz nasıl bakıyorsunuz konuya?
Tabii. Şimdi değişen dünya var. Şu an Endüstri 1.0, 2.0, 3.0, 4.0'dayız şimdi. Endüstri 1.0'da ne oldu? İşte 17. 18. yüzyıllarda buhar makineleri bulundu. Ve makinanın bulunmasıyla insan gücünün yerine makine gücü girmeye başladı. Ve bununla büyük dev gemiler yapıldı. Ve bunu Sermaye, güç ve hakimiyet makine gücün elinde bulunduranlarda toplanmaya başladı. Endüstri 1.0. Endüstri 2.0'da ne ortaya çıktı? Elektrik ortaya çıktı 1800'lü yıllarda. Bir elektrik ortaya çıktıktan sonra da elektrik mühendisi, makine mühendisiyle birlikte para, güç, sermaye bu kişilerin bunu kullananların elinde toplanmaya başladı. Süper güç olduğunu yapanlar. Daha sonra 20. yüzyılda elektronik mühendisliği çıktı. Makine, elektrik, elektronik birleşerek otomasyon ortaya çıktı. 20. yüzyılda bunu en iyi kullananlar güç, hakimiyet ve sermayeyi yönetebilir oldular. Süper güç oldular. Şimdi 21. yüzyılda da Endüstri 4.0'da da bütün bunlara ilave olarak bir de büyük data çıktı ortaya. Büyük veri.
Evet.
Yani büyük veri ve yapay zeka çıktı. Ve bu kuantum fiziğinin bize armağanı. Bunun sonucunda da biz ne oldu? Bunu iyi kullanan, büyük veriye yöneten dünyayı yönetecek. Dünya dijitalize oldu. İnternet oldu. Verilerin, nesnelerin interneti ortaya çıktı. Güçlendirilmiş gerçeklik çıktı. Sanal gerçeklik ortaya çıktı. Ve burada 3D yazıcılar ortaya çıktı. Otonom robotlar ortaya çıktı. Ve Endüstri 4.0'la birlikte dijital yönetim dünyada hakim oldu. Ve böyle bir durumda hatta 2018'de Davos'ta yani yeni tanrımız yapay zeka diye iddialı konuşmalar oldu. Şimdi böyle bir durumda böyle bir hızlı yaşantı sonucu bunun ortaya çıktı. Hızlı yaşantı ve daha konforlu yaşantı ortaya çıktı. Hızlı ve konforlu yaşantı en çok yani kültür aktarımını etkiledi. Yani insanlardaki aynı anda dünyanın bir ucunda olan bir olay aynı birkaç saat içinde burada da rahatlıkla konuşulabilir oldu. Hatta aynı anda, eş zamanlı. Bu derece elektronik bir köy oldu dünya. Bunun aileyi etkilememesi mümkün değil. Yani bir toplumun sosyal normları vardır. Bizim hani mahalle dediğimiz mahalle kültürü vardır, ülke kültürü vardır.
Mahalle kültürü vardı diyorsunuz. Evet.
Şimdi bu durumda bu şekilde giderse önümüzdeki yıllarda yani medyayı yöneten dünyada popüler kültürü yönetecek. Popüler kültürü yöneten de dünyada kültürel dönüşüm yapacak. Çünkü kültürel çoğunluğun kabul ettiği şey kültürdür toplumda. Çoğunluk neyi kabul ediyorsa o toplumun kültürü o ortaya çıkıyor. Kültürel değişimini anne baba aile yapıyordu daha önce. Anne baba yapıyordu. Daha sonra işte Mahalle yapıyordu, toplum yapıyordu, okul yapıyordu.
Halka halka ilerliyordu bu şekilde, değil mi?
Böyle gidiyordu. Halka halka dış kalede toplum vardı koruyan aileyi. İç kalede de aile vardı. Toplumu çekirdek vardı.
Çekirdek aile, işte evet, anne baba başta olmak üzere.
Evet. O vardı. Şu anda o duvarlar kırıldı. Mesela bir akıllı telefon evin açık kapısı. Yani evin güvenli ortamında çocuk güvensiz alanlara rahatlıkla girebiliyor. Yani internet elverişli çünkü çok kolay ulaşılıyor. Ve çok yani çocuğun ruhsal olgunluğu olmadığı şeyleri erken yaşta karşılaşmaya başladı çocuk.
Bu da etkiliyor diyorsunuz, değil mi?
Tabii pornografi etkiledi, hırsızlık, şiddet olayları etkiledi.
Evet.
Yani çocuğu soyut düşünce becerisi gelişmeyen çocuk elinde tabletle rahatlıkla şiddet olaylarını yapıyor.
Hı hı.
Gidiyor da gücünün yettiği kişilere uyguluyor, hayvanlara uyguluyor. Çünkü orada normal o gibi. Yani ebeveyn gözetiminde değilse bunlar ortaya çıkıyor.
Algılanıyor. Evet.
Yani bu bir sosyolojik bir değişim ortaya çıktı. Yani dijitalleşme sosyolojiyi ve psikolojiyi etkiledi. İkisini de eş zamanlı etkiledi. Bunun kaçınılmaz bir şey bu dünyadaki. Çünkü dünyadaki refah toplumları çoğaldı. Refah toplumlar nedir? Maddi refahın olması. Maddi refah dünyada arttı. Yani daha önce gençler yokluk içinde olgunlaşmak zorundayken şimdi varlık içinde olgunlaşma zorlukları yaşıyorlar dünyada. Hani yani belli bir Afrika kıtası mesela 2 milyar insan temiz suya ulaşma zorluğu yaşıyor ama genel olarak ben ortalama bir şey için, dünyalı için konuşuyorum. Yani böyle bir durumda tabii aile hızla etkileniyor. Yani o dezavantajlı toplumlarda da etkilenmeye başladı. Kırılmalar başladı.
Evet. Evet.
Daha önce ses çıkarmayan Afrika toplumları, köleliği rol gibi kabul eden Afrika toplumları itiraz etmeye başladılar. Artık bu iletişim çağının sonucudur bu. Yani onlara sunulan rolü kolonileşmeyi reddediyorlar şu anda mesela.
Evet. Şimdi
Bu da onun gibi.
evet. Hocam o noktadan ben şöyle devam etmek istiyorum izninizle. Özellikle pandemiden sonrasında evliliklerdeki sürelerin, evli kalma sürelerinin azalmasından, boşanmaların artmasından bahsetmeye de başladık bir yandan da. Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Mesela evlenme ve evli kalma sürelerinin azalması, son yıllarda bunun ortaya çıkması ya da tartışılır olmasını neye bağlarsınız?
Tabii şimdi gençler evlenmek istemiyor. Yani evli kişiler de yani böyle durum evliliği hayatı sorgulamaya başladılar. Çünkü pandeminin toplumda getirdiği çok ciddi bir zihinsel dönüşüm oldu.
Zihinsel dönüşüm psikolojik dönüşüme götürdü. İnsanlar o 2 sene içerisindeki o zor hayatta, sosyal izolasyonun olduğu hayatta böyle bir nevi kendilerini içe döndüler. Yalnızlaşma hissettiler. Hayatı, varoluşu sorguladılar. Yani bütün böyle o hızlı yaşantı içerisinde hiç hayatı sorgulamadan diye yaşayan insanlar birdenbire biz ya dünyaya bir defa geldik. Hayatımızı yaşamalıyız. Bak işte pandemi bütün elimizden zevkleri aldı. Ölüm yakınmış. Yakın böyle durumlarda birçok sahip olduğumuz şeyi sokağa bile çıkamıyoruz. Birçok zevkimizin de uygun şeyleri yapamaz olduk diyerek böyle insanlarda kaygı oluşturdu. Büyük bir özellikle Avrupa, Batı Avrupa ve Amerika gibi ve gelişmiş ülkelerde şu anda Avrupa'da yılbaşından itibaren bazı ülkeler haftalık çalışma günü 5'ten 4'e düşürüyorlar.
Evet, konuşulan konulardan bir tanesi.
Çalışma saati
Birçok ülkede var bu konu, evet.
8'den 6'ya düşürüyorlar. Bunun sebebi konforculuğun, konfortizmin yaygınlaşması. İnsanlar konforuna daha düşkün oldu. Beyaz yakalılar da iş bulmakta zorlanıyorlar. Böyle orada, Almanya'da, İngiltere'de beyaz yakalılar biz dünyaya bir defa geldik, yani kendimizi niye zorlayalım diyerek işleri yavaşlattıkları için tedarik zinciri yavaşlamış durumda. 4 haftada verilen siparişler, dönen siparişler şimdi 8-12 haftaya kadar uzadığı söyleniyor. Birçok firmada iflasın eşiğine geldiğini söyleniyor. Mesela Türkiye'den birçok sağlıkçı göçü başladı gelişmiş ülkelere, Avrupa'ya, Hollanda'ya vesaire. Bütün bunlar hepsi onun yani oradaki aileyi etkileyen, konforculuğu etkileyen bir durum. Onun dışında ayrıca zaten bu pandeminin dışında da Avrupa'da hane kırılganlığı istatistikleri var. Hane kırılganlığına 5 kişilik haneler sağlıklı hane kabul ediliyor. 1 kişilik hane kırılgan hane kabul ediliyor.
Evet.
1 kişilik haneler 5 kişilik hane ve hızla artıyor. Ve Türkiye'de de bu artış var istatistiklerde. 1 kişilik haneler artıyor, 5 kişilik haneler azalıyor. Bu hatta evlilik dışı doğan çocuk oranı şu anda Avrupa'da birçok büyük Avrupa ülkesinde %50'nin üzerine çıkmış durumda. %59 Fransa mesela, %56 İsveç, Norveç, İzlanda %69. Yani 100 doğan çocuktan 69 evlilik dışı doğuyor. Bu Türkiye'de bu oran şu anda %2,9.
Hı hı, evet.
Yani bu oran ama biz böyle giderse 20-30 sene sonra biz de İsveç, Norveç gibi doğan çocukların yarısının evlilik dışı olma ihtimali var. Yani ne demek? Ailede ciddi bir şey var şu anda. Bizim geleneklerimiz koruyordu ama o da şu anda bu Medyanın etkisiyle ve hızlı yaşantının ve böyle ben merkezciliğin yaygınlaşması etkisiyle ki ailenin en büyük düşmanı da ben merkezciliktir. Önce benim diyor. Hatta bunu bazı meslektaşlar da yapıyor. Psikoloji profesyonelleri de yapıyor. Sen kutsal, aile kutsal değil, birey kutsaldır. Sen hayatını yaşa, boş ver eşinle eşinle anlaşmaya niye çalışıyorsun? Dünya bir defa geldin diyen bir yaklaşım var. Bu yaklaşım aileyi dağılmasına sebep oldu Batı'da. Bizde de bunun böyle düşünenler çoğalmaya başladı. Mesela aile için konferansa giden bir meslektaş, aile neymiş hayatınızı yaşayın dedim, iyi mi demişim diye bana sordu. Ben de dedim affedersin halt etmişsin dedim. Yani bu böyle, yani bu öyle söylenir mi? Aileyi, birey önemli, kutsaldır. Ailede bireyde ikisi de kutsal. Bir de şahıslar kutsal değil, kavramlar kutsaldır. Yani aile mutlu olmazsa, birey mutlu olmazsa aile mutlu olabilir mi? Evde bir kişi depresyondaysa sen hiçbir şey olmamış gibi o ailede yaşayabilir misin?
Evet.
Yani bu için yani burada dezavantajlı kişilerin bir nevi rehabilite edildiği alandır aile, toplum. Yani bu nedenle toplumun bu şekilde birçok sorunları daha yerinde çözülüyor aile olduğu yerde. Aile olmadığı yerde.
Dışarıdan destek almadan aile içerisinde de bu rahatlatıcı bir etkisi var diyorsunuz bir yandan da, değil mi?
Tabii. Tabii. Evet.
Peki şöyle de bakmak lazım. Bir yandan da tabii şüphesiz ki geçmişe göre ebeveynlerin aile içerisindeki sorumluluk paylaşımları da değişti. Bir yandan olumlu gelişmeler de var. Yani anne baba tutumları, iletişim konusunda da bir takım daha geçmişe göre daha iyi şeyler de var. Bu açıdan nasıl bakarsınız? Mesela babanın anneye göre sorumluluk paylaşımının artması, aile içi yardımlaşmanın artması, hani bu açıdan bakıldığında nasıl etkiledi toplumu ya da aileyi?
Tabii. Ailede şu anda bizim ataerkil kültür olduğumuz için bizim ataerkil kültürde yani baba ve de erkek eş burada evin patronu gibiydi. Bu 1960'lardan sonra kadının özgürleşme hareketi başladı. Ya, haklı bir hareketti çünkü yani bir adalet, hak ve fırsatlarda eşitlik yoktu. Kadın ve erkek açısından ekonomik olarak, hak ve fırsat olarak eşitlik yoktu.
Evet.
Bu eşitlik için özgürlük, kadının özgürleşme hareketi bir haklı bir hareketti. Fakat o özgürleşme hareketinin dozu kaçtı, feminizmin dozu kaçtı. Kadın erkek savaşlarına dönüştürdü aileyi. Böyle durumlarda yani o sana çatal fırlatıyorsa sen de ona tabak fırlat gibi bir yaklaşımla ego savaşlarını teşvik eden bir kültür oluştu. Bunun en çok kurbanı da çocuklar olmaya başladı. Böyle bir ortamda tabii aile bağları zayıflamaya başladı. Halbuki aile bizim kültürümüzde aile bir Karı kocaya refik refika denir bizim kültürde.
Hı.
Refik refika ne? Erkek arkadaş, kadın arkadaş, yol arkadaşı.
Evet.
Yani aileyi böyle sadece böyle erotizme indirgenirsen iki kişinin arasında yaşandığı bir şeydir aile. Ama aile demek sadece erotizm değil ki, %20 erotizm, %80'i romantizmdir. Diğer böyle sevgi, saygı, bağlılık, sadakat gibi birçok bağlar vardır. Böyle ailedeki aile değerleri vardır. Aile birlikte iki kişi ve çocuklarının birlikte yolculuğudur aile. Birlikte yol arkadaşı olmaktır. Yol arkadaşı olan ne düşünür? Hedeflerini düşünür. Bu hedefe giderken nasılsa gidiyoruz bu yolda. Birbirimizi nasıl bu yani yapacağımız, birbirimize yapacağımız davranışlar, tepkiler gideceğimiz hedefe uygun mu değil mi? Ailenin iyiliğine uygun mu değil mi? İkimizin iyiliğine uygun mu değil mi diye düşünürüz.
Ortak karar alabilmek, bu konudaki iletişimi sağlayabilmek, evet.
Ortak karar alırız. Hedef, evet. Hedef olmazsa sadece haz odaklı bir ilişkiye indirgersek aileyi, o zaman güç savaşları, ego savaşları, kişilik savaşları başlıyor. Halbuki bir yolculuk gibi düşünerek iki kişinin yol arkadaşı olmaktır.
Evet.
O zaman iyi günde kötü günde beraber olamazsınız ki, yol arkadaşı olamazsınız. Yani evliliği biz bir yol arkadaşlığı gibi tanımlamamız lazım. Evliliği biz haz arkadaşlığı gibi tanımlıyor modernizm bize. Bu evliliğe zarar ver.
Evet, orada bir yanlışlık var diyorsunuz, değil mi?
Evet, tabii.
Peki şunu sorayım hocam, sizin alanınızdan baktığımızda, psikiyatri, psikoloji alanlarından bakıldığında Türkiye'de aile içi iletişim bozulmalarının en önemli sebepleri size göre neler görünüyor?
Tabii en önemli sebepleri burada aile içerisindeki evliliğin üç dönemi var evlendikten. Birincisi romantizm dönemi. Her şey güzeldir balayı. Bazen birkaç hafta sürüyor, bazen birkaç ay, bazen 2 sene pek geçmiyor romantizm.
Evet.
Ama ondan sonra güç savaşları başlıyor, kişilik savaşları başlıyor. O durumda kişiler eğer doğru davranırlarsa 1-2 sene sürebiliyor, bazen daha kısa sürüyor. O dönemde doğru davranırlarsa bağlılık dönemi ortaya çıkıyor. Ve ondan sonra kaliteli bir evlilik devam ediyor. Ama o dönemi çözemezlerse, güç savaşlarının olduğu, kişilik savaşlarının olduğu çözemezlerse yahut da şanslıysalar, bunu daha hafif geçiriyorlarsa bağlılık dönemi doğal akışına devreder. Ama bu durumda en çok bozan o çatışmalarda kişilerde ben merkezi yaklaşımlar en çok etkiliyor. Ben merkezi. Önce benim çıkarım diyor.
Evet.
Mesela eşini köleleştirme oluyor. Kadın erkek ilişkisini köle efendi ilişkisine indirgiyor. Çocukları da köleleştiriyor bizim ataerkil kültürümüzde. Yani çocuklar sanki babanın kölesi gibidir. Hani eski Roma'da öyleymiş.
Hı hı.
Yani Roma'da
Burada kişisel alana da saygı gösterilmiyor diyorsunuz aile içinde, evet.
tabii yani öyle kadın şeyden alınır, Eşya gibi baba evinden koca evine gönderilir eşya gibiydi. Bunu ilk tarihte ilk defa kaldırılması bunun, kadının böyle eşya gibi olması Asr-ı Saadet'te Hazreti Peygamber Efendimiz döneminde oluyor. O dönemde kadına miras hakkı veriliyor, böyle ekonomik mali haklar veriliyor, birçok haklar veriliyor. Ya o 23 senede bir kadının hayatta kazanamadığı kadar haklar kazanıyor. Ayrı bir kişilik boşanma hakkı bile var. Düşün o dönem şartlarında.
Evet.
Ve bu Avrupa'da kadınlar insan mı değil mi diye Fransız İhtilali döneminde tartışılıyor. Fransız İhtilali düşün. Yani 1789'larda bu tartışılıyor.
Evet.
Bu verilmiş. Neyse şu anda geldiğimiz noktada da baktığımızda bu kadın erkek ilişkilerinde bu sefer de şeye kaçtı. Özgürleşme hareketinde bireyselleşmeyi bencilleşme olarak algıladık. Yani bu evliliğin şu andaki en büyük düşmanı bu bireyselleşmenin bencilleşme gibi algılanması. İkincisi de yani şeylerde evlilikte bizim 5S diye bir şey var. Genellikle böyle bir hap şeklinde söylemeye çalıştığım evliliklerde mesela sevgi.
Hı hı.
Sevgi. Bu sevgi bağı zayıfladı. Sevginin daha büyük bir hali vardır ki onun adına şefkat denir.
Evet.
Karşılıksız sevmektir. Anne çocuk şey gibi beklentisiz, karşılıksız sevmektir. İkincisi saygı. Yani sevgi bir suysa saygı onun kabıdır. Yani onun seveceksin onu ama onu bana itaat edersen severim, itaat etmesen sevmem denen narsistik bir sevgi, sevgi değil bu. Muhabbet değil. Bu bencilce bir sevgidir ve onun kişisel haklarına saygı göstermek gerekiyor. Saygının daha büyüğü de saygı kavramının daha büyük gelişme nezakettir.
Evet.
İçinde nezaket olan saygı. Üçüncüsü mesela sadakat. Sadakat bağlılık demek. Eğer sadakat yükümlü olmayan bir kimse yükümlülüğünü hissetmiyorsa bir kimse evliliği yapamaz. Yani sadakate dayanmayan bir, yani şu anda Amerika'da maalesef açık evlilikler var. İki tarafta evli, iki tarafında sevgilisi var. Ama bu yürümüyor. Denediler 70'li yıllarda bunu. Yani böyle açık evlilik denediler. Yani çocuklar mağdur oluyor. Yürümüyor. Çünkü bir insan yani evliliği cinselliğe indirgedi bir yaklaşım. O zaman hayatta bir defa geldim, cinselliği istediğim gibi yaşarım ama aynı evde paylaşırız diyorlar. Ev ortaklığı gibi yürümüyor. Yani bize böyle bir insanın psikolojik doğası, biyolojik doğası kabul etmiyor. Eşinin başka birisiyle birlikte yattığını düşündüğü zaman kadın da erkek de rahatsız oluyor bundan.
Evet. Evet.
Onun için yürümedi o.
Sevgi, saygı, şefkat demiştiniz değil mi? Diğer ikisini de alabilirsem hocam.
Sevgi, saygı, saygı, sadakat dedik, bağlılık dedik.
Evet.
Bağlılığın ikinci bir ayrısı da var, sıdkı, doğruluk anlamına geliyor. Yani dürüst olmak gerekiyor evlilik ilişkisinde.
Evet.
Ve bir dördüncüsü de sabır vardır. Yani evlilikte sabırlı olabilmek, burada dayanıklılık gücü. Yani insan zaman yönetiminde zaten sabırlı olmak, kenara çekilip beklemek değil. Doğanın hız ve ritmine uymak. Bir meditatif eylemdir.
Bu böyle durumlarda beklenecek yerde beklenerek hızlanacak hızlanmayı öğrenmek gerekiyor, zaman yönetimini. Beşinci S'de samimiyet. Muhakkak böyle yakın ilişkilerde, yakın ilişki ve yaşantılarda bunun en önemlisi de ailedir.
Samimiyet, evet.
İnsan evine geldiği zaman rahatlıkla sırtını dönebileceği bir ortamda olduğunu hissetmesi lazım. Güvende hissetmesi lazım. Bu güvenin oluşması için bu 5 S'nin geçerli olursa o kişi kendini güvende hissediyor. Eve koşa koşa geliyor. Eve geldiği zaman rahatlıkla çocuk eşleriyle ilgileniyor. Kadın için de erkek için de geçerli bu. O ev bir nevi sığınak gibi oluyor.
Evet.
Fırtınalarda en güzel şey nedir? Sığınağa çekilmektir. Hayatın koşturmacası içerisinde insan evini sığınacak bir liman gibi evini bulabiliyorsa bu kimsenin ruh sağlığı da iyi oluyor.
Evet.
Zaten yapılan araştırmalarda da şey var. Mutlu evli çiftlerde mutluluk puanı daha yüksek çıkıyor. Evli kalmayı başaran çiftlerde. Bu nedenle evlilik böyle şey tarzında, yani aile kavramını bilmeyen kimse aile olgunluk ölçekleri var.
Evet.
Evlilik olgunluk ölçekleri, o ölçeklere göre bir internete girip sorabilir herkes. Ona uygunsa evliliğe, yani uygun olmayan yönlerini orada değiştirmeye çalışsın evlilikte. Eşini suçlamak yerine evlilikte bir durumda işte eşini suçluyor. Bir sorun oluyor, dış nedene bağlıyor. Ya bu problemin yüzde kaçı benimle ilgili sorusunu sormuyor insanlar.
Evet, biraz da kendilerine bakmaları gerekiyor diyorsunuz değil mi hocam?
Bu da evliliğe zararlı. Tabii, kesinlikle.
Şimdi programımızda da artık son dakikalarına geliyor.
Evet.
Siz şöyle söylediniz, sağlıklı evlilikler için 5 S'ten bahsettiniz. Hani özetlemek gerekirse sevgi, saygı, sadakat, sabır ve samimiyet dediniz.
Evet.
Çok kıymetli bir tespit gerçekten de. Son olarak şunu soracağım. Tüm bu zorluklara rağmen işte günümüzdeki sosyal ve ekonomik zorlukları da düşündüğümüzde kısaca bir iki cümleyle cevaplamanızı rica edeceğim. Aile devamlılığı nasıl sağlanabilir? Önerileriniz ne olur çok kısaca?
Tabii. Aile devamlılığında kişilerin böyle bir durumda ailenin kendilerini aileye hem ait hissetmeleri hem de özgür hissetmelerini sağlayarak, bu anne baba için de çocuklar için de geçerli. Yani kendilerine aileye ait hissedecekler ama kendilerine bu inovasyonda %15 kuralı vardır. Bir kimsenin 10 saati varsa 1,5 saatini yaptığı iş hakkında düşünsün diye.
Evet.
Bu ailede de geçerli.
Hı hı.
Kişi yani ailesi için, iş için çalışıyor, başkaları için çalışıyor, ailesi için çalışıyor ama kendisinin içine de %15 gibi bir sessiz zaman ayırsın kendisine. Eğer böyle alan yaratsın tabii.
Kendisine alan yaratması lazım. Ev içerisinde, aile içerisinde. Bu kıymetli diyorsunuz.
Kendi özeli olsun. Yani özeline, insanlar birbirinin özeline, özürüne ve kutsalına dokunmasınlar.
Evet. Kutsalına dokunmasın diyor.
Yani
Hocam son bir dakikamız, çok özür diliyorum.
tabii.
Son sorum da şu olacak.
Estağfurullah.
Nevzat Tarhan olarak geleceğe bir mektup bıraksaydınız ne yazardınız? Onunla bitireceğiz.
Yani geleceğe bir mektup bıraksaydım şunu söylerdim. Ey gelecek nesiller, size karşı aile açısından mahcubuz derdim.
Neden derseniz size zengin bir dünya bıraktık.
Mahcup. Hı hı. Hı hı.
Bolluk var, bereketlik var, bir refah seviyesi yüksek ama sizin mutlu ve sağlıklı yetişebilmenizle ilgili güvenli bir aile ortamı konusunda geçmiş kuşaklara göre sizlere daha iyi bir dünya bırakamıyoruz. Bu bizim bu konuda gayretli olanları, çabalı olanları görün ama bu konuda sizin aşabileceğiniz bir konu. Bununla ilgili kesinlikle karamsar, ümitsiz olmayın.
Hı hı.
Bunun da çözümü var. Bunun çözümü aile bilgeliğidir.
Aile bilgeliği diyorsunuz.
Ailede bilgeliğidir.
Evet.
Evet, aile bilgeliği varsa bunu rahatlıkla çözersiniz. Sosyolojik kurallar böyle söylüyor.
Böyle söylüyor diyorsunuz. Aile bilgeliği diyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Evet. Rica ederim.